Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Selin ve Derin Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuzun ismi arkadaşlar gördüğünüz gibi sizler de biliyorsunuz.
Telepati.
Telepati Challenge.
Evet arkadaşlar. Telepati Challenge.
Süleyman'ın çok bilgisi yok arkadaşlar. Ben ona birazcık bahsedeyim. Hatta bilmeyen arkadaşlarımıza da ben birazcık bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar burada Selin'i en iyi tanıyan para ödülü koyduk hatta kazanır.
Dur. İşaret
Şimdi mesela diyelim Selin orada arkadaşlar en çok sütü seviyor.
Gel.
Sütü kaldırdı. Buradan Süleyman da sütü kaldırdı. Ben mesela diyelim ki sodayı ka- kaldırdım. Ee, Süleyman'a ben 100 lira para veriyorum.
Anne.
Anladınız mı? Ben kaybediyorum. Süleyman Selin'i daha iyi tanımış oluyor. Anladınız? Evet, biz de <laughs> anladığımıza göre.
Ama siz buradan benim kaldıracağımı ekrandan göreceksiniz.
Hayır 3, 2, 1 deyince anladın mı? 3, 2, 1 deyince aynı anda kaldıracağız. Hazır mısınız? Derin de yerini aldığına göre arkadaşlar. Evet Süleyman.
Hazırım.
Birazcık daha canlı.
Hazırım. Derinle uğraşıyorum ben.
Derin iniyorsun anneciğim oradan. İniyorsun aşağıya. Evet hep beraber. Hadi bakalım 1'e 3'üz.
Ama bakmayın ki.
Hadi hazırız.
Bak oraya bakmıyorsun Süleyman tamam mı? 3, 2, 1 deyince aynı anda kaldırıyoruz.
Ben de bakmıyorum.
Süleyman sence Selin hangisini seviyor? Dur Selin kaldırma. Selin kaldırma.
Kaldırmıyorum. Başlayayım mı?
Kolayı seviyor.
Sen kaldırma anneciğim.
Ben.
Bence Selin... Hayır ama söylemiyorsun. Onu seviyor diye de söylemiyorsun. Hayır ses yapmıyorsun.
Hmm.
<laughs> Evet.
O zaman olmadı.
Evet oturuyorsun. Bence bu. Sence Süleyman? Biraz önce seçti.
Hadi kaldıralım.
3, 2, 1.
Bence de.
Gösterin kameraya da. Sen ne kaldırdın? Oley! Ben kazandım. Süleyman'cığım 100 liranı alıyorum. Bu senin paran.
Tamam.
100 liranı aldım.
Tamam.
Şimdi bunları kaldırıyor muyuz?
Evet şimdi evet arkadaşlar gelsin. Sırada ikinci yiyeceklerimiz. 3, 2, 1.
Kaldırdım.
Ben kazandım.
Bakayım. Oo Süleyman kazandı. Al bakalım 100 lira canım.
Hadi. Hadi üçüncü, üçüncü.
Al.
Arkadaşlar şimdi geldik üçe.
Evet arkadaşlar geldik şimdi 3'e. Bakalım Selin'i babası mı daha iyi tanıyor? Annesi olarak ben mi iyi tanıyorum? Süleyman sence hangisi? Bence bu. Sence? Kaldır. Selin kaldır. Oley! Ben kazandım. Çünkü Selin en çok bunu çok seviyor arkadaşlar.
Evet onu seviyor. Doğru.
Gerçekten patlayan lezzet acı baharatlı kraksa Selin bayılıyor.
Aa. Hadi şimdi.
Alalım 100 lirayı. Dur tatlım. Alayım önce parayı.
Hadi bakalım kim parasını alır bitirecek.
Evet arkadaşlar. Süleyman neredesin?
Buradayım.
Süleyman derinle uğraşıyor yine arkadaşlar maalesef. Şimdi kaçıncı Oyunumuz bu Selin?
Dört.
Dört mü? Üç mü?
Dört.
Hadi bakalım yeni sıradaki oyunumuz gelsin arkadaşlar. 3, 2, 1 deyince aynı anda kaldıracağız. Süleyman sen de seç bir tanesini. Senin en çok sevebileceği bir şey. Seviyor olduğu bir şey. Senin bilmen lazım yani bakalım. 1, 2, 3. Oley! Yine ben kazandım. Yine ben kazandım arkadaşlar.
Ah.
Selin'i demek ki en iyi tanıyan kimmiş?
Annesiymiş.
Benmişim.
Ama
100 liram
Şu annesi.
daha var değil mi?
geldi.
Daha var.
Daha var.
Evet. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım eee Selin'i şimdi en iyi tanıyan kim? Sizce kim? Bence ben. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Ee, bu. Sence? Hadi sen de seç bir tanesini.
Ama sen iyi yaptın güzel.
Seç. Kaldırın 3, 2, 1.
Ben.
Vay sen kazandın.
Aa!
Sen kazandın. Para, ben sana para veriyorum. Al canım.
Hadi bakalım.
Güle güle harca.
Para, para da bitirince mi oyun bitiyor?
Evet devam ediyoruz.
Bakalım arkadaşlar bu kez kim bilecek?
Evet arkadaşlar hadi bakalım yeni oyunumuz gelsin. Evet arkadaşlar. Şimdi sırada tekrardan <laughs> hemen kapıyor. 1, 2, 3 kaldır.
Aa ben kaldırmayı unuttum.
Kaldıramadım. Allah iyiliğini versin.
E, sevdiğini biliyorsun.
Unuttu.
Hadi kaldır.
Hayır bu değil. Hayır. Hayır. Bunu değiştireceğiz arkadaşlar.
Değil.
Tamam neyse. Koy. Selin 3, 2, 1 kaldır. Ama olmadı ya. Hemen sen aldın oradan.
Ver paramı ver.
Evet arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Paralarımızı sayalım bakalım Selin'i en iyi kim tanıyormuş?
Aa yeri düştü.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800.
Üç yüz. Dört yüz. Beş yüz. Altı yüz.
Aa 8 8 arkadaşlar tebrik ederim.
3
İkimiz de Selin seni ortak tanıyormuşuz anneciğim yani.
7
Eşit miktarlarda tanıyormuşuz biz seni. Yani ne az ne çok. Çok iyi bir anne ve baba olduğumuzu gösterir bu da. Sence?
<laughs> Uzak uzak.
Çok heyecanlandım arkadaşlar. Çünkü gerçekten biz Selin'i ve Derin'i arkadaşlar çok seviyoruz.
Güzel. Anne biraz da deney yapalım.
Evet bir arada Derin'e yapalım. Bundan sonraki videomuzda yapalım mı anneciğim?
Evet. Hatta bu videomuzda.
Heh. Evet. Bundan sonra arkadaşlar challenge'ımızda da Derin için yapacağız bu sefer.
Şuna bak derine bakın derine her tarafı yedi.
Derin'le birlikte yarışacağız. Annem ne yaptın ya? <laughs> Her tarafını yoğurt yapmışsın.
Hadi ben keyfime gideyim.
Evet arkadaşlar sizleri kucak dolusu dolusu öpücüklerle yolluyoruz.
Anne ittirdin.
Mua, Öpücük yapın arkadaşlara. Selin ve Derin Kardeşler kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. İzmir'den hepinize kucak dolusu öpücükler gönderiyoruz.
İyi akşamlar.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.